Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Kanalıma bu arada hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisinde önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gönül Dağı dizisinin izleyicileri ve sevenleri tarafından çokça mesaj geliyor arkadaşlar. Gönül Dağı dizisi bir erken finalle karşılaşacak mı? Dizimizin reytingleri ne durumda? Bu videomda sizlere Gönül Dağı dizisi hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Biliyorsunuz Gönül Dağı dizisi sezona muhteşem bir giriş yapmıştı. Tam 4 sezondur devam eden bu dizinin şu sıralar reytinglerindeki düşüşler devam ediyor ve bir türlü toparlanamadı. Peki arkadaşlar, gerçekten Gönül Dağı dizisi finalle karşılaşır mı soruları sizlerden de çokça geliyor. Ama dediğim gibi gerçekten bu normal değil. Bazı yapımların ekranlara gelmesi adeta Gönül Dağı dizisinin de izleyici kitlesini başka bir yere kaydırmış olma ihtimali var. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Gönül Dağı dizisi tekrardan ait olduğu çift hanelere, reytinglere ulaşabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Eğer ulaşamazsa bu sezon artık final yapma olasılığının da yükseldiğini düşünüyorum. Sizler Gönül Dağı dizisi final yapmasını istiyorsanız videoyu beğenin, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.